Arkadaşlar hepinize merhaba.
Lan.
Bugün sizlerle beraber
Yine.
Human Fall Flat oynuyoruz da Mete yanımda yok bu sefer ya.
Lan nasıl yok oğlum?
Hani olamadı yani.
Altındayım altında.
<laughs> Suratını kapattım.
<laughs> Yeter lan.
Yok yani artık öldü bitti.
Sen de yoksun o zaman. Tırırı.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz lan. Seni döverim.
Oğlum.
Hadi gidiyoruz. İşte geliyor.
Hadi.
Aa tuttum lan.
E, tutarsın.
Al şurayı.
Nereyi?
Dur.
Aha.
Şimdi gel.
Çek beni.
Yanlış yeri tutuyormuş.
Çek beni. Lan. Hadi çek. Çek. Çek dayı.
Lan!
Çek.
Diğer elimi kullanamıyorum.
Hayır. Çek dayı çek. Ha tamam.
Oha.
Çek çek çek.
Dur bak, buranın çok kolay bir yöntemi var. Mesela.
Taş kafalık mı?
Hayır bak bu.
Ne?
Şimdi bir de buna asılmak, bunu kırıp
Ya da şöyle bir duvarı kırmak fena olmaz mı kanki?
gümbürleteceğim değil mi? Gümbürleteceğim.
Sü. Lan. Oğlum kırılmadı duvar. Duvar kırılmadı lan.
Ne yapayım?
<laughs> Sen, sen bir taş kafanla kırsana o duvarı.
Ner nere kanka, hangi duvar?
Ha, duvar işte.
Kanka duvar yok burada bak. <clears throat> Ha.
Ha bak şurası.
Dur kanka bekle, kırarım ben onu şimdi bak şununla.
Kutu. Aha. He, ne oldu, kıramadım.
Çekil lan.
Hadi lan. Yaparsan. Aha vallahi kırdı lan. Tahta kutu demir gülleden daha şeymiş.
Senin de ağzına vurdum.
Bu nasıl mantık? Hop lan.
<laughs> Gel demirle ağzına vurayım şimdi sen.
Neyse.
Lan!
Ne var?
Ha? Sürüne sürüne geliyordun.
İşte.
Arkadaşlar sesim biraz değişik olabilir. Kusura bakmayın. Biraz böyle değişeyim. Boğazım şey, sesim gidik.
Vallahi kardeş biz değişiz. Siz ne değişik adamsınız be.
Gel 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 sen gel gel.
Niye geleyim oğlum?
Seninle seninle demir güreşi yapacağız.
Demir güreşi hadi bakalım. Kardemir Karabükspor. Hı. Aldım. Aldım mı? Bak bak. Çok güzel alacağım şimdi gör bak.
Oh.
Hop. Hop aldım. Hadi görüşürüz.
Aa bak bu demir var ya.
Hayır. He bu demir. Aa lan. Neydi Star Wars'ta vardı ya böyle ışın kılıcı.
Sumo güreşi mübarek. Aynen mübarek su, ıı, sumo güreşi.
Hı. Oha.
<laughs> Kafana bu indirdim.
Yeter.
Allah. Dur bekle bekle. Yürü git lan. Kılıcımı tam ortasından tutmam gerek. Yürü git lan.
Hayır gitmeyeceğim.
Kılıcıma göz dikti hayvana bak.
<laughs> İki kılıçlıyım ama bir buçuk diyelim çünkü bir kılıcımı diğer adam da tutuyor. Neyse.
Seni döverim. <laughs>
Yeter lan gına kılıçtan.
Bana da. Oba kobalt.
Arenadan çıktık oğlum. Lan. Aga be.
Ay.
Siz mıknatıs konusunu işlediniz mi?
Bak. Evet sen.
Ben de işledim. Ve o ve bak bakarken şunu öğrendim ki twerk atan bir penguen her aşçıyı çekermiş.
Bana bak. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Wow! Ya abi mıknatısın etkisi, ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Mıknatısın etkisi. Güzelmiş.
Neymiş işte elektromanyetik bir şeymiş böyle. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekiyormuş mıknatıs. Bir kuzey bir de güney kutbu varmış. İşte
Benim kutbum olamaz.
niye? Sen kuzeysin. Gayet kuzey kutbu vardır işte.
Vay anasını arkadaş.
İşte lan.
Ya oha. I'm a Spiderman.
Hmm. <laughs> I'm a, I am a Spiderman too.
I am a Spiderman.
Wow. Spiderman.
Spiderman, Spiderman. I am a Spiderman.
O zaman ben de Venom'um. Hadi bakalım. Gel lan buraya Spiderman.
Oha. Beyaz Venom mu olur lan?
<laughs> Olur kanki.
Ona bakarsan Penguen Spiderman de olmaz yani.
Hem de bıyıklı. <laughs> Yani oğlum. Hadi. Wow. Bir dil çıkarayım mı bak, dil dil.
Venom.
Dil çıkartayım bak. Bak bak bak. Wow.
O nasıl bir dil lan öyle? <laughs> İki tane iki tane dil var.
Ay.
Bir tanesi zaten yedi ceddimin uzunluğunda.
Ha. <laughs>
Ya <laughs> ne yapıyorsun lan?
Bilmem. Lan kutu gitti.
Ucundan. Hadi.
Hadi çek. Hayır. <laughs> Hmm, biliyorum.
Bunu bilerek yaptım. Getir buraya abisi.
Getiriyorum. Baydırman. Hadi Baydırman. Bu görevi tamamla yoksa eve dönemezsin.
Zaten Eve Dönüş yok adı da filmin.
İşte o yüzden.
Sen gittin mi filme?
Yo, gitmedi.
İzlemeyi düşünüyor musun?
Yo.
Çek lan şunu.
Ben Marvel hayvanı değilim sanki. Onu nasıl çekeyim lan bekle.
Hoppa!
Hı.
Baydırman, Baydırman.
Spider-Man bırak beni.
Oha lan.
Şimdi Spider-Man'ın kaç filmi vardır? Spider-Man bir, iki ve üç. Super Spider-Man bir ve iki. Spider-Man ıı, evden kaçış, eve dönüş, eve dönüş yok. Herhalde öyle oldu.
Lakş.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Kanka <clears throat> ipi direk olarak kullanıyorum, onunla dans ediyorum.
<laughs> Direkt dans. Break dans mı, direkt dans mı?
Kanka break dans. Yok frekans.
Bence direkt dans. Yok ans. Lan oğlum bunu nasıl yamulttun Spider-Man?
Sen anan yani.
Hı. Aha. Hadi bak. Ben gidiyorum.
İşte geliyor özel harekat.
Ha bak. Ha, şimdi siz katı sıvı gazı biliyorsunuz değil mi?
Yok bilmiyoruz ha.
Hı. Ya bak şimdi ben şu an katıyım değil mi? Değil mi? Ben şu an katı bir insanım.
Birazdan sıvı olacaksın.
Evet. Birazdan sıvı oldum şimdi. Vaa!
<laughs> Bir gidişin var.
Bir gidelim.
Gaz ol abisi. Gaz ol bakayım abisi.
Ha bak nasıl gaz olacağım söyleyeyim mi? Bak. Bak bekle. Şimdi gaz olmam için belli kriterlerden geçmem gerekiyor şöyle. Uçuyorum. Uçamadım. Çünkü her gaz uçamaz. Bazı gazlar çok havadan da ağırdır. O yüzden yere doğru giderler. Bunu da öğrenmiş oldum.
Aa. Mete.
Ha.
Bak kardeşim.
Ne var oğlum, neredesin?
Seni öğütleyeceğim şimdi, bekle.
Ben şurayı açayım en iyisi.
Her at sahibine göre kişner.
Lan. Hı.
Yani sen de bana göre kişneyeceksin, tamam mı?
Hı hı.
Kişneteceğim seni lan. Bak kiş. Gördün mü? Abinden öğren bunları, kişneyeceksin.
Kişne.
Kişne lan. Kişne kişne kişne. Bak abin seni kiş kişnetmek için buraları da açtı.
Aga be. İşte kişnetmenin son noktası. Lan.
Bir tane at sakatlanmış, ne olmuş?
Öyle bir ne olmuş?
Sakat at.
<laughs> Çok mantıklı. Başka esprin var mı? Şöyle soğuk esprin, şöyle buz gibi.
Etin üstüne pilav ko- e, şey et harfinin üstüne, ay pilavın üstüne et harfi koymuşlar, ne olmuş? Etli pilav.
Etli pilav. Bunu da bilmeyen yoktur. Kanka geç hadi. Etli pilav. Kanka şu adamların bir yatışı var ya şöyle. Geriye doğru. Lan ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum sen? Çakal garlozluk mu yaptın sana? Oğlum o kutuya gerek yok ya.
Aynen.
Bak ben varım kutu olarak.
Tamam. Ne yapayım?
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Ne yapayım? İngilizce'de ne yapayım? Ne yapayım? Zın zın. İşte İngilizce aksanı.
Cın cın. Ih.
Oha. Hadi. <laughs>
Bu ne lan böyle?
O nasıl oldu lan? Yeter. Bekle ben hemen load yapayım. O.
Who is?
Ne huis? Lan. <laughs> Ben aşağı.
Nere? Ama ben olmadı ya şimdi. Ha?
<laughs> Aynen.
Uy. Pe penguenin düşüşü.
Uy. Lan. <laughs>
Ya.
Ben niye, ben niye orada duramıyorum ya?
Ya.
Ya lan. Oğlum ne yapıyorsun? Bırak lan beni.
Seni tutmuyorum ki zaten, yeri tutuyorum.
O zaman yeri bırak.
<laughs> Ya, ya bu seni hiç alakadar etmez.
Dırırı. Ya biliyor musun bunu, bunu bizim öğretmen söylemişti. Aslında biz hiç söylemiyorduk bunu, bu seni hiç alakadar etmesi.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Öğretmen söyledi.
Vallahi bizimkiler yine saçma sapan bir konu atmıştı. Böyle öğretmene saçma sapan soru soruyorlardı. Öğretmen de bu seni hiç alakadar etmez demiş.
<laughs> Var ya şey, bu seni hiç alakadar etmez.
<laughs> İşte onu demek ki öğretmen de TikTok'ta görmüş. Sonra dayanamayıp söylemiş bize.
<laughs> Yalnız öğretmeninizin adı ne, sınıf öğretmeninizin?
İlke.
İlke.
Hmm.
Değişik bir adı varmış.
Lan ne hile yapıyorsun oğlum?
Selamlar.
Ne hile yapıyorsun lan?
Seni bekleyeceğim ben. Sen gel.
Ben de hile yaparak geleceğim.
Hayır, düzgün gel lan.
Onu bile beceremeyeyim ben.
Arkadaşlara seni göstereceğim.
Lan kanka gelsene ha. Tamam, load checkpoint yapayım. Vaa.
Şimdi gel. Gel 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 gel.
Heh.
Dur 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 dur.
Heh. İttir ittir. İndir indir kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Okey, oldu oldu. Şöyle bir çakmadan sallamasyon oldu.
Oldu ya, oldu oldu. Oldu oldu oldu.
Ha evet, okey okey. Hadi ben gidiyorum. Uy. Aha. <laughs>
Şimdi köpek bisküvitinin üstünden kurabiye canavarının tahtına atlıyoruz.
Ne alaka lan?
Kurabiye canavarını karıştırma.
Kurabiye canavar. Aha.
January, February, March, April, May, June, July,
Lan. September, October, November, December.
December.
Hmm, December, November.
Şimdi bak bu kazığın üstüne oturmak ben.
December. <laughs> Otur bakalım sen.
Tut şunu şöyle.
Tutmayacağım. Tut şunu şunu döşeyelim abi.
He, tuttuğumuzu döşeyeceğiniz ne olmuş?
Lan sıkıştım oğlum. Heh şöyle.
Ya.
Şunu şunu döşeyelim. Gel gel şuradaki camı kır.
Aa.
Hadi. İndir gel. Ver. Aha. Kırdık. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Lan.
Bak.
Kolu koparttın lan. Ne yaptın? Neyse kapı.
Ne yapayım?
Tut şunun ucunu döşeyelim. Ben geçeyim lan bu sefer. Tut şunun ucunu.
Tamam.
<laughs> Tut lan.
<clears throat> Hoppa!
Oğlum hadi hadi geçek şurayı lan. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
<clears throat> Yalnız sen yanlış yerden bak. Sen olayı yanlış anlamışsın kardeşim. İn bir.
Hayır.
Tutarım vallahi tutarım.
Hadi tamam indim hadi.
Lan!
Tamam tamam hadi geç şurayı da. Yeter, gına geldi.
Bak buradan sallanman gerekiyor. Bir, iki.
Ne yapayım?
Hoca size öğretmedi mi lan? Bir, iki.
<laughs> Hoca niye bize Human Fall Flat oynamayı öğretsin?
<laughs> Bir, iki.
Tutacağım şunu düşelim abi.
Bir. İki. Bak yırtıyoruz camı.
Oha. Hop tepik. Hop tepik. <laughs> Camı yırtıyoruz ne demek lan?
<laughs> Camı yırtıyoruz.
Ay ay. Bitirek mi?
Arkadaşlar o zaman bugünkü videoluktan da bu kadar. Hepinizi seviyoruz ve bay bay.